Berber bir babanın oğluydu. Bu ülkenin tarihi hayal kırıklıklarının tarihidir diyen de oydu. Yüreğimiz elimizde barış için geziyoruz sözlerinin sahibi de. Sırrı Süreyya Önder. Geçirdiği kalp krizi sonucu altmış iki yaşında kaybetti hayatını. Yaşamı Türkiye yakın tarihindeki politik ve kültürel dönüşümlerin yansıması gibiydi. Sanatla siyaseti harmanlayan, mizah ve gerçekçiliğiyle dikkat çeken çok yönlü figürlerdendi.
Devede de boy var ama kırkı birden bir eşeğin arkasından giderler. Uyuz muyuz artık onun, onu, onu içinizdeki baytarlara sorun. Hazır bağımsızken şey diyormuşum, vallahi benim de aklım ermiyor. <laughs> Cahiliye dönemi düşüncelerin mi bunlar, çağdaş düşüncelerin mi?
Yönetmendi, senaristti, oyuncuydu, yazardı, siyasetçiydi.
Almadan bir söylemi...
Ömrünün son demlerini barış görüşmelerinin peşinde geçirdi.
O annelere evlat olacağız, o kardeşlere kardeş olacağız. Bu bizim toplumsal haysiyet borcumuzdur.
Hikayesi Adıyaman'da başladı. bin dokuz yüz altmış ikide yirmi yedi Mayıs darbesinden iki yıl sonrasıydı. Türkmen bir ailenin çocuğu olarak geldi dünyaya. Babası Türkiye İşçi Partisi'nin Adıyaman İl Başkanıydı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş katliamı oldu. Lise sıralarından sokağa indi arkadaşlarıyla birlikte. on altısında cezaeviyle tanışması böyleydi. Sonra Ankara siyasalı kazandı. Bu kez onu ve ülkeyi sınayan karanlık Kenan Evren cuntasıydı.
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Darbe sonrası öğrenci hareketlerine katıldı. Uzun yargılamalar sonucu on iki yıl hapse mahkum edildi. Mamak, Ulucanlar ve Haymana mahpusluğa yedi yılını verdi. İşkence gördü. Derinlemesine araştırma laboratuvarı denilen gözaltı merkezinde tutuldu. Tam yüz beş gün boyunca. Acıyı da direnişi de böyle öğrendiğini söyledi. Tüm koşullara rağmen hayatla dalga geçebilmeyi de. Hiçbir zaman kendisini on iki Eylül mağduru olarak nitelemedi. Biz on iki Eylül'ün hasmıyız, savaştık ama yenildik dedi. bin dokuz yüz seksen yedide cezaevinden çıktığında önünde artık demir parmaklıklar değil, hayata tutunma savaşı vardı. İnşaat işçiliği yaptı, kamyonlarda direksiyon salladı, gurbet yollarına düştü. bin dokuz yüz doksan birde Halide Tülay Demirsöz'le evlendi Sırrı Süreyya. Ceren geldi dünyaya bu evlilikten. Evliliği uzun sürmedi ama kız babası olmanın sorumluluğunu hep taşıdığını söyledi.
Tarih iki bin üçtü. A K P'nin iktidar sahnesindeki ilk yılıydı. Onun önündeki beyaz perdede ise Yılmaz Güney'in Duvar filmi vardı.
Çağırın şunları. Çocukları çağırın. Ne okudu bu akşam? Ne dedi?
Vallahi bey baba devleti hükümeti kötüledi. Askeriye dil uzattı.
Filmi izledikten sonra senarist Barış Pirhasan'ın atölyesine gitti. Üç yıl sonra senaryosunu yazıp Muharrem Gülmez'le yönettiği Beynelmilel çıktı ortaya.
Neticede anarşist değiller ya, biraz döver bırakırlar. Esas hele kalk kalk, başımızda başka bir dert var.
Adıyaman'da bir kasabada halk ezgilerinin acı tatlı öyküsüyle girdi insanların hem zihnine hem yüreğine. Altın Koza Film Festivali'nde ödül kazandı. Anlatıcılığı onu işlerin çözüleceğini düşündüğü siyasetin kıyısına getirdi. iki bin on birde Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku'nun bağımsız milletvekili adayı oldu ve meclise girdi.
Acemi olduğum için süreyi iyi kullanamadım. Ee, herkesi soyadı kadar sahip çıkması gereken bir şeye davet ediyorum. Tutarlı olmaya.
Parlamentodaki ilk dönemiyle daha geniş kesimlere ulaşabildi. Alışılagelmiş siyasetçi profilinin dışındaydı.
Yıl hapis yatmışız biz. Biz zindanlardan gelmişiz. Bu memlekette siyaseten mahkum olmakla siyasi iktidarın sahibi olmak arasındaki fark kıl payıdır. Kıl payı. Siz, sizinki de cezaevinden geldi. Dört ay yattınız, kırk sene anlatacaksınız siz.
Sert tartışmaların yaşandığı genel kurul oturumlarında esprileriyle ortamı yumuşattığı da çok oldu.
Şimdi burada görüyoruz. İktidar muhalefete, muhalefet iktidara demedik laf bırakmıyor. Grup olarak bu konudaki görüşümüzü açıklıyorum. İkiniz de haklısınız birbiriniz hakkında söylediklerinizde. İkiniz de sonuna kadar doğrusunuz. Bizi bırakın. Ben bu bölgenin vekiliyim, hizmetkarıyım, görevimi yapıyorum, sorumluluğumu yerine getiriyorum. Yapmayanı cahil.
iki bin on üç Mayıs'ı, Türkiye siyasi ve toplumsal hayatının en dikkat çekici günleri. Gezi Parkı eylemlerinde de sahneye ilk o çıktı. Gövdesini Taksim'de bir ağaca siper etti. İş makinelerini durduran kişiydi. Eylemcilerle beraber polisten gaz bombası yedi. Gezi'nin bir özgürlük arayışı olduğunu her ortamda dile getirdi. İktidarın suçlamalarına karşın umut ve birliktelikten bahsetti. Oradaydım diyerek sorumluluğu paylaştı. iki bin on dört yerel seçimleri geldi. Kürt siyasi hareketinin yeni adresi H D P, onu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gösterdi. İstanbul'u gülümsetmeye geliyoruz dedi.
Projeleriniz mesela.
Birinden başlayın. Nedir bu proje merakınız? Siz P- ananızdan projeyle mi doğdunuz?
Ama şöyle söyleyeyim.
Yani
Kampanyası kendisi gibi renkliydi, kazanamadı ama iz bıraktı. iki bin on beş genel seçimleri Önder'in siyasetteki ağırlığını iyice ortaya koyduğu zamandı. H D P yüzde on barajını aşıp tarihi bir başarı yakaladı. Bir kez daha meclisteydi. Beş ay sonra tekrarlanan seçimde yerini korudu. Meclis performansı sadece geleneksel Kürt seçmene yönelik değildi. Belki de bu yüzden farklı kesimlerin takdirini toplayabildi. Kutuplaşmış bir Türkiye ikliminde öfkeli polemiklerin içinde dahi sakinliğini koruyabilen bir profil çizdi. Ama sözünü sakınmadığı zamanlar da oldu.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Siyasi yaşamındaki en önemli misyon mu? Kuşkusuz çözüm sürecindeki rolüydü. iki bin on üçte İmralı heyetinde de o vardı. Türkiye siyasal hayatına geçecek tarihi sahnede baş aktörlerdendi. Diyarbakır'da Nevruz Meydanı'na Öcalan'ın mektubunu Türkçe okuyan oydu.
Ve barışı talep etmektedir.
O anı ömrümün en onurlu görevi diye tarif edecekti. Önder'e göre barış sadece silahların susması değildi. Aynı zamanda toplumun gönlünde kurulacak köprülerdi. iki bin on beşte çözüm süreci sona erdi, çatışmalar yeniden başladı. Üzgündü ama şerbetliydi. Tarihin baş tacı ettiği hiçbir zalim yoktur diyor. Barışın önünde sonunda geleceğini söylüyordu.
Bir barış dedik. Ne kadar leş kargası varmış bu memlekette ya. Ne kadar üşüştüler bunu tekrar savaşa çevirmek için. Sayın Cumhurbaşkanı o zaman başbakandı, beni aradı. Kandil'e gittiniz, ne oldu dedi. Bunun devamını mahkemelerde söyleyeceğiz.
Çözüm süreci için yaptığı tarihi konuşmayı unutmayansa sadece kendisi değildi. Siyasi iklim değişince Ağır Ceza Mahkemesi o konuşmayı hatırladı. Sırrı Süreyya Önder'i terör örgütü propagandası suçlamasıyla üç yıl yedi ay hapse mahkum etti. Aralık iki bin on sekizde bir kez daha cezaevi yolu göründü. Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verince on ay sonra tahliye oldu. Kobani davası olarak bilinen toplu davada da ağırlaştırılmış müebbetle yargılandı. Barış sürecindeki rolünü savundu, suçlamaları kabul etmedi. iki bin yirmi üç dem Parti çatısında sürdürdü siyasetini. İsimler değişiyor, sorunlar baki kalıyordu. Siyaseten yasaklanmak istenirken bir kez daha meclise girdi. Üstüne bir de meclis başkan vekilliği görevine getirildi. Bu onun için yepyeni bir sorumluluktu ve bir bakıma devlet içinde muhalif bir sesin temsili.
Demokrasi böyle bir şey. Biraz daha tadına varsanız tadından yenmeyecek inşallah. Bundan sonraki çalışmalara da örnek olması dileğiyle. Buyurun Sayın.
Artık başkanlık divanındaydı. Genel kurulda oturumları yönetmeye başladı.
Oturuma on dakika ara veriyorum.
Ekim iki bin yirmi dört, Bahçeli'nin işareti ve hükümetin terörsüz Türkiye olarak andığı süreç, Türkiye siyasetinde ezberleri bozan beklenmedik bir gelişmeler zinciriyle şekillendi. M H P liderinin DEM Parti milletvekilleriyle tokalaşmasıyla ilk sinyaller geldi. P K K lideri Öcalan'ın örgütün feshi çağrısına kadar uzandı. Sırrı Süreyya Önder bu süreçte yine kilit rol üstlenen isimdi. DEM Parti'nin İmralı heyetinde yer aldı. Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmelere katıldı. on Nisan iki bin yirmi beşte bu kez Pervin Buldan'la Beştepe'ye gitti. Bu Erdoğan'la on üç yıl aradan sonra gerçekleşen ilk yüz yüze görüşmeydi. Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'taki silah bırakma çağrısının ardından sürecin nasıl ilerleyeceği değerlendirildi. Ve beş gün sonrası on beş Nisan İstanbul'daydı Sırrı Süreyya Önder. Ciddi bir kalp rahatsızlığı geçirerek hastaneye kaldırıldı. Aort damarında meydana gelen yırtılma nedeniyle on saate aşkın süren bir ameliyat geçirdi. Günler süren çabalar yetmedi. Her kesim arasında köprü görevi üstlenen Sırrı Süreyya Önder yaşam mücadelesine yenildi.
İmkansız olan iki şey yitip giden canlar ve zamandır.
Toplumsal hafızayı onaran, mizahla barış kuran bir insanı kaybetti Türkiye.
E, hepimiz ölümlüyüz, ölmeyen e, bir kişi varsa ikincisi de biz olalım. Küllü nefsin zayikatül mevt.